Merhaba YouTube izleyenleri. Bugün sizlere değişik bir kabak tatlısı tarifi vereceğim. Hemen başlayalım. Kabağımın içi, şimdi içini boşaltacağım. Kabağımın içini bu şekilde temizledim. Şimdi kabuklarını soyacağım. Şöyle de kabaklarımı güzelce soyacakla soydum. Şimdi şöyle. İçine 5 parça tereyağı ilave ettim. Biraz eritelim. Burada da böyle kabaklarımı doğradım. Yağımız eridi. Şimdi kabaklarımızı ilave ediyoruz. Kabaklarımızı şöyle tereyağında bir çevirdik. Şimdi şeker ilavesini yapıyoruz. 200-250 gram kadar şekerimiz var. Şöyle döküyoruz. Şöyle bir harmanlıyoruz. Şöyle biraz da zeytinyağı gezdiriyorum üzerine. Kapağını kapatarak bir 5 dakika demlendireceğiz. Altı kısıkta şu an. Kabağımız güzel suyunu saldı. Bir 5 dakika pişirdik. Şimdi altını açarak yüksek ateşte pişireceğiz. Bir 5 dakika kadar ağzı açık bir şekilde iyice şekerini çektireceğiz suyunu. 5 dakikada yüksek ateşte pişirdiğimiz kabaklarımızı şimdi servis tabağına alıyoruz.
Kabak tatlımızın kenarlarına ceviz koyuyorum. Şöyle biraz da ortalarını küçük küçük kırarak atacağım. Tahinimizi, cevizimizi üzerine bıraktık. Şimdi biraz da şöyle keçi boynuzu özütü gezdirmek istiyorum. Güzel bir lezzet veriyor kabak tatlısına. Biraz da şöyle pirinç fıstık atalım. Kabak tatlımız hazır. Keyifli bir sunum oldu. Afiyet olsun diyelim.